Sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle birlikte biraz yufka açtım. Kalan hamuruma da gözleme yaptım. Kıymalı, kavrulmuş kıymayla gözleme, peynirli gözleme yaptım. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum sevgili izleyicilerim.
Sevgili izleyicilerim, YouTube kanalıma, mutfağıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlarım, bugün de sizlerle yufka ekmek yapacağım. Saçta yufka ekmek yapacağım. Onun için burada dört beş kilo kadar unum var. Şimdi hamurumu yoğuracağım. Hamurum dinleninceye kadar ben de balkonda malzemelerimi hazırlayacağım. Tekrar sizlerle görüşeceğim. Şimdi hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yeteri kadar tuzunu attıktan sonra bu ekmeklik un arkadaşlar. Bunun birazını da tabi hepsini yufka yapmayacağım. Birazını da çocuklarım gelecek az sonra. Onlarla birlikte katmer, gözleme, o tür şeyler yapacağım çayın yanında. Çocuklarımla birlikte tüketeceğiz. Evet, ben hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Devam ediyorum. Sevgili kardeşlerim, hamurumu daha rahat yoğurabilmem için tezgahtan şöyle yere aldım. Biraz da yerde yoğuruyorum. Unum köyün arkadaşlar. Rengi esmer. Az bir şey daha yoğuracağım. Bayağı düzgün, pürüzsüz bir hamur olacak. Şimdi hamurumu yoğurdum. Bitti sevgili izleyicilerim. Şöyle üzerine bir tane fırın kağıdı kapatıyorum. Tekrardan da şöyle büyükçe bir poşete geçiriyorum. Hamurumun dinlenmesini bekleyeceğim. Hamurum böyle dinlendikten sonra bezeleme işlemine geçeceğim sevgili izleyicilerim. Sevgili izleyicilerim, balkonuma sacımı, ocağımı hazırladım. Şöyle bir ocak. Böyle de bir sacım var sevgili arkadaşlarım. Küçük tüpte. Tahtamı da hazırladım. Hamurumu aldım. Az sonra bezeleyeceğim. Sevgili izleyicilerim, hamurumun bir miktarını şöyle tahtama aldım. Şimdi bunları bezeleyeceğim. Sacımın büyüklüğüne göre göz kararı. Bu şekilde. Biraz büyük oldu sanki.
Evet, bu büyüklükte bezeleri alacağım sevgili izleyicilerim. Sevgili kardeşlerim, hamurlarımın bir miktarını böyle bezeledikten sonra şimdi şöyle unladığım tepsime alıyorum. Bir müddette bunları on on beş dakika dinlendireceğim tepside. Kolay açılması için sevgili izleyicilerim. Sevgili izleyicilerim, yufkalarımdan önce şöyle birkaç tane açıyorum. Pişirmeye ondan sonra geçeceğim. Sevgili izleyicilerim, çünkü ocak çabuk pişirdiği için açıp yetişmez. Onun için on on beş tanesini açıp bekleyeceğim. Ondan sonra pişirmeye geçeceğim. Açıyorum tekrar. Şimdi birazdan kızlarım gelecek arkadaşlar. Ben açacağım, onlar da pişirecek. Sevgili kardeşlerim, şimdi önceden açtığım yufkalarımı pişirmeye başladım. Şu an pişiriyoruz. Kızım geldi, tabii ki o pişirecek. Şimdi ben de açmaya devam ediyorum. Yufkalarımı açmaya devam ediyorum sevgili kardeşlerim. Kameramanım da torunum, torunum geldi. İyi çekiyor musun?
Hamurları önceden bezelediğim için çok güzel, kolay açılıyor sevgili izleyicilerim.
Öyle mi oldu?
Hı hı, tabii önceden bezelerse böyle mi oluyor diye benim kız soruyor. Hızlandır ne be? Aliye.
Ben yaparım işte senin konuştuğu zaman.
Kapattın mı? Kapat. Bu çekiyor.
Aç diyor bizim işte on bir.
Ha?
Aç diyor diyorum bizim işte on bir.
<laughs> Devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım yufkalarımızı yapmaya. Tabii bunun hepsi yufka olmayacak. Dediğim gibi biraz gözleme yapacağız. Birazını katmer yapacağız. Çocuklar ne istiyorlarsa onu yapacağız. Sevgili izleyicilerim, yufkamızdan sonra da biraz gözleme yapacağım. Peynirli şöyle. Biraz da kıymalı, soğanlı, biberli böyle iç hazırladım. Hatta biraz yapıyorum arkadaşlar. Al şunu canım. Şöyle gözlemelerimiz. Burada da pişenimiz. Şurayı şuraya. Yağ, yağlı canım. Ama neyde yağlıyız? Şimdi burada eritilmiş sade yağla gözlemelerimizi yağlıyoruz. Tekrar devam ediyoruz pişirmeye, yapmaya. Şu yağı bir kenara. Arada arada çok şey çekme yani. Çekiyorum. Torunlar, çocuklar, ev kalabalık bugün arkadaşlar. Şunu bir kenara alayım ben. Bunu da alalım.
Ver. Okey.
Gözlerimiz, gözlemelerimiz maşallah fosur fosur kabardı balon gibi. Sevgili arkadaşlarım, peynirli gözlemelerimiz, kıymalı gözlemelerimiz. Şöyle burada da yufkamız. Bu kadar da yufka yaptık arkadaşlar. Evde de yufka yapılabilir. Burada şöyle gözlememizin iç dokusunu gösterelim sizlere. Bir tane de kıymalıdan göstereyim sevgili arkadaşlarım. Biberli, soğanlı, kıymalı gözlemelerimiz. Sevgili arkadaşlarım, bugün de bir videomun sonuna geldim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.